Ölüp bitmenin sebebi buymuş. Ben sana bütün kartlarımı açık oynadım ama sen beni aptal yerine koydun Devran. Bundan sonra burada sizinle birlikte yaşayacağım. Hayır, bana iyilik yapmak istiyorsan
Ederim bir gün canıma tak edecek. Çıkacağım hepsinin karşısına. Seviyorum ulan deyip.
Annemizin bileziğiydi zaten o.
Ben Devran'ı zorlayamam. Zora gelmez o. Senin Azize'yi alman lazım.
Ya tamam bir şey demedik.
Sahipsizler dizisinin 12. bölüm fragmanları Azize ve Devran'ın ilişkilerinde önemli gelişmelerin yaşanacağını gösteriyor. Önceki bölümlerde Azize'nin Devran'ı Vera'yla birlikte görmesi aralarındaki güveni sarsmıştı. Ancak yeni fragmanlar bu çiftin ilişkilerinde yeni bir dönemece girdiklerini işaret ediyor. Fragmanlarda Devran'ın Azize'ye olan duygularını açıkça ifade ettiği anlar dikkat çekiyor. Özellikle Devran'ın "seviyorum seni ulan" şeklindeki itirafı ilişkilerinde yeni bir sayfanın açıldığını gösteriyor. Sonuç olarak 12. bölümde Azize ve Devran'ın ilişkilerinde önemli dönüm noktalarının yaşanacağı bir bölüm olacak gibi görünüyor. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.